Mara yarı çok yorgun görmüş sen. Evet, yorgunum. El kesilmişti, o saat geldi. Elbiseleri elden yakalım. E bir de getirin, yardım etsin, seni evden az Keşke. Keşke Yılmaz birer Rod getireydi. Evde bir gelin olsun, belki yardım eder bana. Kim için? Yılmazçı. Ne kim için? Arı Fikri o yere getirmezsin. Yok ayrı yere gitmir garip selaysın. Sen ya bugün seni evimin kokusu sen. Hiç fikri var yere gitmesin. Amin. Burada bizde ne kaldı herhalde? Dedim belki kafayı ayrı yere gitti. Yok yok kafa var yere gitmesin herhalde. Bir kere şey herhalde bana ruhsat ver. Gelin biraz yatım. Geç. Geçiz Yılmaz. Yılmaz Bala'm. Bala'm ne? Gel, gel <laughs> bakın Bala. Bala, bura. Bala'm mı? Gel otur bakalım burada ne lan olur? Allah! Kara Bana çıkardım arkadaşlardan! İlmaz istireyim, konuşayım seninle ne oğlum? Buyurun! İndi babayla selaşırdım! Ee? İsterim seni küreken edeyim, bir hala süt emmiş tapım seni içi. Babayla konuştum, diri oğlunun ağzını yoklağına. Bak kafasında kimse var, yok. Ona göre iş görür hayatım. Ne babam hasret çekti. Baba yani bu son karar oldu. Sen olursan babacığım. İnaç almayasın. İster uşakları görev ölmeden evvel. Seni yaşları, aru adı alırlar. üç uşakları var. Ben bileyim bu konunu açandam seni hiç ne için kabul etmiyorsun? Ben isterim anlayayım oğlum. Bir şey var fikride. Bir kimse var fikride. Baba da dedi bu hakikati sorgulayın. O oğlum. Seleş. Vallahi madem açtım o zaman o var. Ya e Allah. Şimdi benim var. Ya Allah. Kimdi bu kadar? Tansan o zaman. Hayır, kimdi bu kadar? Konuşumuz. Nasıl konuşumuz? Usta Cihan'ın kızı. Ha, Perihan kızı? Perihan, Perihan ablanın kızı. Görmüşüm ben bu kızı. Güzel kız değil, terbiyeli kızı. Yani sevindim. Ha, vallahi sevindim. Ben geldi gerli kızı, aferin oğlum. Niçin demirdin bundan evvel? Vallahi bundan avval deyermirdim, utanırdım. Kimden utanırdım? Keçə axırdım babamdan. Hiç çəkilməqlə səni işi mənim yanımdadır. Madam mən bəgəndim özün, babayı da qandırıram. İnşallah əgə xeyr varsa özündə ol, oğlum. Oğlu. Yəni sən babamdan görüşəcəksən? Sələşirəm özüydən bir addımız atarıq bu haqqın. Razıyam, bağışlam sənən. Oldu Məfəqəm, inşallah. Allah deyərəm xeyr lisə Allah etsin sizi. Yə i̇nşallah. Yəni anla oğul bu iş. Hər şey Allah halındadır. Qoy bir qızın nenəsi ilə sələşib Gero inşallah. Vallah. Ne zaman gidersiniz? Ne oldu seni acale etmeqnen. Toy kızın nenəsi dən selah şumannan. İllərdir səbir etmişəm. Allah kerimdir vallahi Allah kerimdir. Bunca səbir etdim, bunca da səbir eləyəcəyini. Tamam mı? İnşallah xeyir olur. İnşallah. Sağ ol sənə. İnşallah. İnşallah xeyir xəbər bəklər. Allah məna doğru mu? Mükemmel karayetirim Sen Yılmaz babası, ne acaba bugün böyle yol yitirdiniz, bize geldiniz? Fidan babası, vallahi her vakit hayatımızdansız. O azıcık günleri ya da sağlık, oturduk diyorduk, biz <laughs> neydeydik, nereye geldik. Vallahi bu elektrik kesilmedi bir müşkül oldu. <laughs> Korkuyorum yani, caddeler karanlık, düşüm yedim, o da bir beladır. Yok, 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 böyle deme Yılmaz babası. Şeydi, bu keçici bir şeydir Vali Türk məsələsi. İnşallah bu günlər də keçər, keçdirəcəyi günlər kimin? Nə demək olsun canım? Mağam fidanın nənəsi yoxdu. Vallahi doğursilmaznəsi. Nə. Fidan nənəsi üzü biləsən, yani, indi dərslər həbsə interneti oluyandan olubtu. Ey vallahi səhətdən interneti zəif idi. İşdə indi biraz gücləndi, oturub indi dərsləri verir tələbələrici. İnşallah bitirsin birazdan gəl gəl. Basti fidan babası, gelmişlik bir kere işitiyar o inşallah. Vay gözümüzde hoş gelipsiz, emredersiz. Gelmişlik bakçağımızdan bir gün kopardı ağa. fidanı, oğlum Yılmaz'sı. Kızım fidan? Evet. Oğlu Yılmaz'sı? Vallahi <laughs> ben doğrusu bilmem ne diyeyim sana. Ee, oğlu inşallah. Oğlum maşallah yollandı, konuşuyor. Maşallah ben Yılmaz'ı uşağılıktan takip etmişim. Hakikaten bir baba iyi gitti. İnsan müşerref oğlu bir böyle. İnsanla nisbet olsun. Ama özü bilirsen yani bu alıver meselesidir. Koy bir kızdan konuşum. Nenesiden konuşum. İnşallah hayır oğlum. Biz telefon ederiz inşallah. İnşallah. Sağ olasın Fidan babası. Ol inşallah. Pek hoş geldin. Kızım Fidan. Fidan. Kızım. Ya kahveden su geldi. Ya da girler, konuşurlar, konuşu, kızım. Hoş geldiniz. Hoş bulduk hayatım. Hayata. Hoş geldiniz. Maşallah güzel, güzel. Evet, kızım. Gözüm güzel. Kızım Fidan. Evet, yok yok gel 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 gel. Ne -ge -ge -ge. Ge bana sen de gülür işte konuşurlar. Necesiz eğitim inşallah. Sağ ol sağ ol hayatım <laughs> sen necesin? İyisin inşallah. Ey, Maşallah. Maşallah. Ay parça astı. Sağ ol asıl sağ ol. Kızım Fidan gel alım gel gel yolu geldi. Kızım Fidan ben, ben. Sen ne bilirsen kızım. Ben seni küçük yaşlarda naz nehmetten besledim. Her zaman bir iş yapandım. Seni annenin rayını alırdım. Şimdi de doğrusu bir mesele var isterim gene görüşü alım. Kızım üç gençin üç aile geldi bilakisle var, seni istirler. Doğrusu ben yani taş kaldım aralarında. Ama bir düşüncem var. Seni orayı unuyordu bunların istemeğinde. Baba özü bilsen. Öz yavda kaldı. Kızım Fidan. Ben bu üç gence zulüm etmemek için. Düşündüm, taşındım. Bir şart koydum ortada. Ne şartı bu? Yok kızım. Demem sana. Ben aileler için de aradım. Gelirler hemze. otururlar inşallah onda şərtimi deyəramızlərini inşallah baba öz bildiği uyub xeyrli olsun qızım Alo. Alo. Ne nice tane yürüham. Merhaba hayatım. Yelmessine bir şeyler diyeceğim. Tamam? babam indi annemle konuştu, selaşit anneme. Dedi bana iki tane başka iki tane de geldi hanımistan. Ha ha iki yani sauden 3. Tamam. Ben doğumla sonra utandım cevap vermezler ne diyeceğim Ece Ben annenle konuştum. Ben dedim de özne. Dediğim bu ruh, ya yılmazın olur, ya torpağın olur. Tamam? Bunu dedim de ben özne. He. Ben anlattım da özne. Bilir ya. Affarım. İşte ben istedim seni. İşte ben istedim seni hayatım. Tamam. Özür dilerim. Hadi tatlıp haziretim, bıssanın. Çok hoş geldiniz. Mecalar geldiğiniz. Hoş buldum. Hakikaten bugün misafir olmazım. Ben miyim de? Benim gevlim aşktı. ...baştan göz üstüne gelip siz... ...Gevul'den sizi karşılamışım. Sağ olasın. Sağ olasın, sağ olasın. Var, hoş bulduk. Fidan babası... ...aradı o bizi... ...geldi bakak şartı o neydi? Ben Fidan babası... ...biz de geldik... ...o şartı işittik. Bir daha hoş gelip siz... ...doğrusu ben anladım ki siz... ...üç aile gelip siz benim kızım Fidan'ı istemek... olsun. Ben isem... ...doğrusu memlekette sordum, soruşturdum... Maşallah baxdım. Üç ailəsiz məmləketdə, xanadan tanın bir evdänsiz. Evladlarınız da hapsı axlaq sahibi, tərbiyəli. Onun üçün mən də haddincə qalmayım ortada. Mən qərar verdim, qızım Fidanı o gəncə verim ki, mənim şərtimi yerinə gətirib. Şərtim də odur. Bu qış günündə, bu soyuqda, gecə vaxtı bir yezə səbəhə qədər o oğlan damda su içinde kaldı. Ondan sonra yaptıysa bu işi kızım mübarek olsun özne. Fidan babası hayatım. Kızı ne ister? Onu Allah gösteriyor. Altın ister, dam ister, araba ister. Ne isterse o ne der Altına kablar gözünü. Dayı, bu dediği o şeyler mal, mülk, geçicidir. Ama benim şartım kalıcı bir şeydi. Sonunda nasıl şartımın anlamını. Hacı o zaman Selahin'le kızı vermiyor. Yani bir şekil kavmaktı böyle yoruğa göre. Çok maalesef. Kalk oğlum kalk. Kalk. Hacı. Hacı. Dur baba dur gelin yola sağlam sizi. Ya baba yol yolu tanıdık. Bu haket nerede? Oğlum. Şartını eşittin. Eşittin baba. Ey baba, qabilmən balığam. Susqa hatlıq qalıb qalibdi. Nə istəyirlər? Xoşluğunun qızdakı baba, qəkidəki baba. Oğlum hayıf düşdü ol. Eee, diram fidanı bahsı. Bəli. İbuşatı e oyanbu. Yəni elə bir az yəni olmaz belə. Ustadım, azizim, sənə dedim mənim bu şərtdə bir maramım var. İnşallah sonunda arnas şərtimin maram. Yəni indi olmaz desən, olmaz sonda sonda sər. O zaman Eyvallah. Araksan. Gözüm üstü. Eyvallah. Hoş geldiniz. Gelmiyoruz karım. Yok yok ya, Hatta olmaz. olmaz. ya ben olmaz. Sağ ol, sağ ol, Bak. sağ ol. Hoş geldiniz. Fidan babası. Bu ne de bir şarttı? Ben bu umre yetirdim özüm bu umre. Oğlu savuk suya girsin. Hacı. Konşu. Yadudan çıktı. Genciydik, benimle sen bir yerde girdik Savaşlarda kara girdik, soğuk suya girdik. Konşu, bu kış kıyamatta bu oğlanı soğuk suya koyağın... ...inan Allah'a gökyüzü çıkardı. Vallahi azim olsun öyle. Biz kızı beğenmişiz. Fidan güzel kızdı, mürattabı kızdı, terbiyeli kızdı. İnan Allah altına kablarım özünü. Diliyiz ne keser onu yaparız özü için. Biz bu şarttan vazgeç hacı. Amme, şərtü məni yerinə gətirəm. Nəzər-nəzərə məni yerinə gətirə. Yermaz nənə, səbəhə qədər sədaqə sayı. Vallahi el səy oğlum, nə bu halət? Amma mərcək sözü verdi. Necə edir? Gətir. Ammə nə vaxtsən gələm? Oğlum, zətim mən əvvəl gündən əmin idim. Bu şərti sənin üçün bir baba igid yerinə gətirə. Bu yar inşallah. Mən ararım səni, axşam vaxtı deyərəm sən o zaman <eterm> gələsən. <arenas tilbunna> Oğlum Yılmaz, İşte sınav vakti geldi. Ben seni aradım. Dedim akşam vakti gel, şartımızı yerine getir. Zaten şimdi akşam da o daha güneş batana gelir. Eneceksen bu su içine, sebehe kadar, bu kışta, bu savukta sudan çıkmayacaksan. Ha, anladım. Sudan çıktığı udan kız yedi velodan. Emin olmak için de, Yusuf'u getirmişim özümden. Yusuf kalıbır da sabbaha kadar seni udan. Sudan çıksa bana haber verer ha. Ne dedi? İnşallah amma. Ben sana söz verdim. İnşallah sana utan utantırmam inşallah. Doğru inşallah. Biz de ne istedik? Yallah. Allah Yallah. adın geldi. Ya Allah. E bu halde bugün de boğulandan bu ahir. E arvat ben niye edim demesem ben edmiş. işte şey edip başımıza düştü. Vallahi kurur sabaha kadar bu kişte bu soğuk suda vallahi kurur göresen. Vallahi billem kurur. Oğlum bu neydi taptu bizim? Sak bana. Yalla cemaat, buyurun. Yo vallahi Fidan babası ben gitmem. Ben kalam oğlumla burada da mı istedim? Olmaz olmaz yerim. Yo valla, burada ben. Anlam, git, git. Karışmamak kadar canım, git. Arvan. Yer gidelim, aşağıda bakar gözler, yer. Yani oğlum soğuk da bu gecede, ben aşağıya anem. Anlam hayatım, git. Allah kendini yer aşağıda bakar gözler. Git bakar gözlerim, git, git. Yer. Git. Yılmaz. Bala amma hayatım. سبحا قدر ها اغلب مخيتور سبحا قدر, قدر يوسف تبرد عدل تمام kere oğlum. Bak nene Yılmaz hamd olsun bana bir şey olmayayım sana. Uy hamd olsun bana. Hamd olsun Yılmaz oğlum. <laughs> Aferin. Kalk çık oğlum. Kalk. sabah olmuyor. Ya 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 oğlum. Yarı geceye kadar suda kalan. Sabaha kadar da kalabilir. İndi emin oldum senden. Kalk. Kalk oğlum çık. Ya Allah. Förhan. Ya Allah. <laughs> <Ya> Allah. <laughs> Sağ oğlum karnı sarva Allah sabah geceden kalmışam soğuk suda sevehe kadar selse şağıdı 80 diye. Yok hayatım gelim pirmo vallahi gelim kemaknab. <laughs> tamam. Afferim oğlum sözümüzü yerine getirdi. Fidan babası şartı yerine getirdi. Bu maram uraydı bu şarttan. Bir er erkek kadının şerefinin, kadrını bilirse milletinin de yurdunun da kadrını bilir. Gel kızım gel fidan. Gel balam. Haral olsun sana bir beleyi git erkek. İndi cemaat. ben şartımın maramını anlatım size. Ama mən istedim Yılmaz'dan sorum. Oğlum Yılmaz. Bu kış gecesinde, bu savukta. Nece kaldı bu savuk su içinde? Söyle bize bakak. İnşaarı görsüz. Baba gırgır ateşini gör siz Sıcaklığımı Gücümü O ateşten aldım Sıcaklığını, Gücümü O ateşten aldım O ateşten aldım